Önerisinden herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, size şu hareketi öğreteceğim. Bir dakika. Tabii yapabilirsem. Heh, bakın bunu. Arkadaşlar bu hareket yani güzel bir hareket aslında. Yani gördüğünüz gibi. Yani ben bunu çok kullanıyorum böyle V S'lerde falan. Arkadaşlar e, herkes bunu şöyle algılıyor. Mesela şöyle gidelim. Şunları da atalım bir. Hı, şurada. Şunu da atalım. Arkadaşlar herkes şöyle anlatıyor bunu. Arkadaşlar böyle değil. Onlar yüksekten atlıyor. Biz ise normal yerden yapıyoruz. Ee, bizim yapacağımız daha iyi olur. Daha güzel arkadaşlar. Zaten e, göstereceğim size böyle e, nasıl yaparız filan. Arkadaşlar basit yani. Yani arkadaşlar bunu yapmakta bir şey yok ama biraz zor olabilir. Emülatörlerde biraz daha kolay olabilir belki. E, arkadaşlar o zaman isterseniz hemen geçelim. Arkadaşlar e, bunu yapmak için, bu hareketi yapmak için arkadaşlar ilk öncelikle e, şu hani tırmanma tuşu var ya, normal zıplama değil arkadaşlar. Bakın normal zıplama böyle, tırmanma ise farklı. Mesela arkadaşlar ben size nasıl göstereyim bunu. Ee, biz V S'deyiz değil mi? V S'deyken böyleyken şöyle zıplarız, vururuz. Ama bunda arkadaşlar zıplama değil, çıkmayı kullanacaksınız. Bakın zıplama farklı, çıkma farklı. Bunu da şuradan ayırt edebilirsiniz. Buradan gelişmiş kontroller. Hemen şurada çok amaçlı işaretin altında bakın gördüğünüz gibi şu anda yapıyorum. Atla tırman. Bunları birleştir yapmayacaksınız. Ayır yapacaksınız. Zaten direkt burada çıkar, istediğiniz yere koyun. Arkadaşlar ilk önce ona bastıktan sonra hemen yatmaya basıyorsunuz. Yatmaya bakın. Bakın. Gördünüz mü? Yani arkadaşlar bunda ya yani çok kolay bir hareket. Hemen yaparsınız zaten. Arkadaşlar yani basit bir hareket olduğunu düşünüyorum ben. Zaten arkadaşlar silahla da yapabilirsiniz. Bakın ben sürekli böyle yaptım. Elimde silah olmadan.
Elinizde silah olduğunda da yapabilirsiniz derken e, gönder yönlendiriliyorsunuz dedi. Çok durmuşuz. Hemen şöyle gidelim biz. Yeniden girelim hemen. Eğitim sahası. Hmm. Girsin bu. Biz de hemen bir geçiş yapalım şöyle. Geldi. Tamam, geldi. Arkadaşlar bakın, silah olduğu zaman da yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani basit arkadaşlar. İstediğiniz zaman yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar V S'de herkes şöyle yapıyor. yapıyor. Biz bir gidelim arkadaşlar şöyle hemen. Herkes şöyle yapıyor arkadaşlar. Bunu da yapabilirsiniz. Bunda da sıkıntı yok. Ee, yani ben ikisini de kullanıyorum arkadaşlar. İkisi de güzel hareket. Hem cool arkadaşlar, hem de yani güzel yapması. Yani ben çok seviyorum bu hareketi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.